Evet, selamlar. Dert Babası Altuğ yine karşınızda. Bugün size yine kameralardan bahsedeceğim. Bu kameralardan ben kurtulamadım. Kahvede oturuyorum. Yani kahveden çıktığım yok zaten. Bu U S B kameralardan bahsetmiştim. Bunların kabloları arkadaşlara sorun olmuş. Sürekli uza, yani yerlerde sürünen kablolar, takılanlar, düşenler falan. Dediler Altuğ bu böyle olmayacak. Bu kamera işine bir çözüm bulmalıyız. E bulalım da nasıl bir şey istiyorsunuz benden? Ne yapmamı istiyorsunuz? Altuğ bize pratik, net, kompakt kameralar bulmak zorundasın ya da yapmak zorundasın dediler. Yap yap nereye kadar? Hazır yapılmışları var. Ben de dedim ki tamam, bu iş benim işim. Size kalem kamera bulayım. Siz de onlardan alın. Çünkü arkadaşınıza hediye edersiniz kahvede. O da, e, gömleğinin cebine takar bu kalemi ve siz de onun şeyini rahatlıkla böyle elini, kağıdını, okey taşlarını görürsünüz. Bu çok süper bir fikir olabilir, e, şeyinden giderek ben arkadaşlarıma kamera kalem önereceğim. Böylelikle karşıdaki rakibinin elini güzel güzel görmüş olacak. Hadi ilk kalemimize geçelim o zaman. Şimdi bu pakete bir bakalım. Açalım şöyle bir güzelce. Gel bakayım. Bu kalemden çok. Bu ne ya? Böyle kalem mi olur? T yüz seksen dokuz. Bu ne? Kablo. Oha. Böyle bir şey mi, giriş mi kaldı ya? Kardeşim kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Neyse şuna bir bakalım. altmış dört gigabayt akıl yön, ha, yedi yüz yirmi, bin seksen görüntü, iyi, tamam. Bunlar neymiş? Bağlantı, kıl yön. Hmm. Özelliklerimiz, arkasına bakalım. Evet, şimdi tamam, neyse. Ee, nereye basıyoruz? Bu ne? Hmm, aşağı indiriyoruz. Kamerayı açıyor. Hmm. Sonra bu kameranın kendisi. Vay. Evet. İki tane düğme var.
O düğme değil onlar ne ya? Işık onlar ya. L E D ışık onlar. Burası ne? Kıçı. Kartımız. Hmm. S D kartı buraya takıyoruz. Taktık. Bir bakalım. Evet. Ne yapacağız şimdi? Basıyor muyuz? Evet, bastım. Ne oldu? E, mavi ışık yanıyor. Bir daha mı basacağım? Tamam, basayım. Evet. Şimdi ne oldu? Aha. İkisi birden söndü. Allah Allah. Basayım. Evet. Şş. Allah. Mavi sürekli yanıyor. Kırmızı söndü. Oğlum nasıl çalışıyorsun sen ya? Allah Allah. Bastım. Basılı tutuyorum. Hmm. Yine aynısı oldu. Bir daha basayım. İkisi birden söndü. Çalışıyor musun, çalışmıyor musun anlamadım ki, gerizekalı ya. Zaten kaleme de benzemiyor, boka benzemiyor. Bunu da niye aldıysam. Çalış lan. Evet. Ha, şimdi mavi sürekli yanıyor. E, çekiyor mu kardeşim sen? Bunu çekip çekmediğini nereden anlayacağız ya? Kırmızı, kırmızının yanması lazım ki record ediyor olsun. Ay arkadaş ya. Kalem mi alıyorsun, kamera mı alıyorsun, dert mi alıyorsun belli değil. Şimdi e çekiyor galiba. Becerdik mi? Yok. Buna mı basacağız? Ha. Bir daha basayım. Basılı tutayım. Yok. Hay arkadaş ya. İkisi birden söndü. Aha, onu gömlek cebimize sokacağız. Şey yapacağız oradan. Bu da U S B girişi. Böyle U S B bulursanız sokarsınız. Neyse. Şimdi geçelim diğer ürüne. Evet. Bu daha kalemsi bir ürün. Gördüğünüz gibi bildiğiniz kalem bu ya. Fıstık gibi kablosu. U S B, U S B. Kalemin kendisi. Bir de naylona koymuşlar güzelce. Oh. İşte budur abi. Bunu rahatlıkla arkadaşına sana hediye aldım kardeşim ya, güzel günlerde yaz diye verirsin. O da cebine takar. Ha tabii ceketin iç cebine takarsa sıkıntı. Burası da U S B zımbırtısı, buna giriyor. Tamam, bunu sokuyoruz böyle. Bunu da bilgisayara sokuyoruz. Buradan böyle taktık tekrar. Evet. Kamerası da şu. Güzel gizlemişler, belli olmuyor.
Buna S D kart takmamız gerekecek. Gördüğünüz gibi şuradan içeriye bir tane S D kart salladım. Gayet hoş. Güzel. Neyse. Ee, şimdi, e, şuradan açıyoruz, kapatıyoruz. Buraya basıyoruz şey yapmak için, çekmek için. Bastım. Şu an hazır ola mı geçiyor bu? Sarı yandığına göre hazır ola geçiyor. Bir daha basarsam ne olacak? Çekiyor. Hmm. Ama bu çekerken sürekli böyle ışık yanarsa ar-, karşıdaki adam bunu görür anlar ya. Böyle bir şey mi olur? Sakat. Kahvede bunu herkes çakar. Hmm. Bu böyleyse işe yaramaz. Basayım. Aa, mavi yanıyor bir de ya. Ulan çok belirgin. Bu yok abi. Bu bizi bozar. Kötü. Basıyoruz, yanıyor. Güzel yanıyor da cep telefonundan da gözüküyor. Bu olmadı be. Bu ışığı iptal edebilir miyiz? Neyse. Bu kaleme geçelim. Şimdi bu kalem H D Pen Spy Cam diye geçiyor. İçinden çıkanlara bakıyoruz. Böyle priz şeyi mi çıkar ya? Yine U S B zımbırtısı, C D, kullanım kılavuzu. Türkçe arada bul. Bulamazsın tabii ki. Neyse, hadi kaleme bakalım şimdi. Böyle altın kaplama maplama, yani bunu müdür arkadaşınız varsa buna hediye edin arkadaşlar. Yani böyle tam müdürlük kalem, yemin ederim var ya. Of, genel müdürlük. Neyse, e, şarjda da böyle. Şimdi buraya basıyoruz, yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor. Kırmızı yandığında herhalde, yo, şöyle yanıp söndüğünde çekiyorum demek. Hmm, yeşil ne peki? Hazır mı demek? Basılı tutunca ne oluyor? Anlamadım. Söndü. Neyse. Bunu da açalım. Prensip aynı herhalde, birbirlerinden kopyalamışlar. Buraya takıyoruz S D kartı. Evet. Bu şarj etmek için bunu buraya takıyoruz. Eh. Kapatalım. Evet. Güzel kalem be. Vallahi güzel. İş görür. Cebe de koydun mu böyle? Ah. Neyse.
İdare eder. Şimdi geçelim diğer ürünümüze. Bu da başka iSmart Spy Pen diye geçiyor. Kutuya bir bakalım. Gördüğünüz gibi bin seksen çözünürlükte görüntü çekebiliyormuş. Smart. Evet, smart. Güzel. Ee, bura, bunlar ne? Hmm. Ulan vay arkadaşım ya. Tamam. Böyle gördük. Deminkine benziyor zaten. Lens var. Hmm, video çekiyor, kaydediyor. Burada ne yapmış? Kontak numarası ver, falan vermiş. Sanki arayıp da abi kalemle ilgili şu sorunum var falan diye soracağız da yazmış oraya numarasını. Neyse. Şunu bir açalım. Nereden açacağız ya? Gel lan. Evet. Evet, kutumuzdan böyle bir kalem çıkıyor. Sonra bu U S B kablomuz. U S B, U S B. Tamam. Güzel. Şimdi bu bir S, ya S D kart değil de U S B stick. Bu da U S B stick. Adamlar U S B stick'i bile düşünmüş be. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzuna bakıyoruz. Evet. Arkası boş galiba. Tamam be arkadaşım, arkası önü zaten. Niye arkasına bir şey yazmadınız onu da anlamadım ki. Bu da böyle. Şimdi adamlar on altı gigabaytlık S D kart bile koymuş. Helal olsun. U S B bellek veriyor, S D kart veriyor. Adamlar daha ne yapsın anasını satayım. Evet, bir tane de bana mektup göndermişler. Altuğ Bey, ürünümüzü kullandığınız için çok teşekkür ederiz. Nice nice günlerde güzel güzel kullanın. Sizin sayenizde P R'ımız artıyor. Büyüksünüz. Neyse. Evet, kalem. Gel bakalım. Kalem değil mübarek, Kalaşnikov gibi. Bu ne ya? Ağır da anasını satayım ya. Buradan açıp kapatıyoruz. Evet, bu kalemlerin çalışma prensibi, yapıları, şekilleri birbirinin aynısı. Eskiden şey vardı ya, hesap makinalı kalemler, saatli kalemler. Vay be, nereden nereye kameralı kalem. Evet.
Bu da deminki sarı altın kaplamaydı. Bu da platin kaplama. Bunu da Cumhurbaşkanı falan tanıdığınız varsa onlara hediye edebilirsiniz. Gerçekten güzel ya. Kıyak basıyoruz. Deminkinin aynısı bu. Güzel be. Açalım. Bunun Oo, kalem böyle açılıyor ucu. Ha, içini açalım. Böyle U S B zımbırtısı. Bunu böyle takıyoruz. Deminkinden daha güzel en azından. Evet. S D kartı da şuralara bir yere takacağız galiba. Hmm, güzel. İdare eder. Ne var? Hiçbir şey yok. Bunun ucu bitince nasıl değiştireceğiz abi? Herhalde mevcut kalemi ke-, şey, kalem içini keseceğiz. Hadi bakalım. Güzel. İyi, tamam. Güzel bir kalem ya. İş yapar. Ama istemsiz olarak bunu gömlek cebinden araklayabilirler ha. Buna geçelim. iMACx X H D bin seksen kamera. İçinden bunlar çıkıyor. Böyle Lego gibi bir araya getireceğiz bunları. İşte şöyle takıyoruz. Böyle oldu size bir kalem. Bu çok alengirli değil deminkiler gibi. Bunu da orta halli arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Şuradan şarj edeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde şarj oluyor. Normal bir kalem. Bu harbiden gizli kalem, sırıtmıyor. Böyle açıyoruz. Böyle koyduk mu of, ofiste kim ne dedikodu yapıyor var ya, of of. Şimdi buna bir S D kart takacağız da vay arkadaş ya, böyle cımbızla mı çıkartacağız, takacağız. Bu çok zor. Sıkıntı. Neyse. Güzel kalem be. Hadi. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Güzel güzel röntleyin.